Evet Tonguç, Tonguç Akademi'de şimdi varlığı madde olarak kabul edenlerle devam ediyoruz felsefe dersimize. Nasılsın Tonguç bu arada?
Hocam iyiyim. Hocam hocam bu madde olarak, ide olarak bunlar ne hocam? Yani tam çözemiyorum.
Ya bunlar şimdi, şimdi bunlar şimdi birincisi şunu çok iyi bilmen lazım Tonguç. Mesela sen şu anda bir sandalyenin üstünde oturuyorsun, öyle değil mi?
Evet hocam.
Peki bu sandalye neyin üstünde duruyor? Parkenin üstünde duruyor. Parke neyin üstünde duruyor? Binadaki tuğlalar. Bina neyin üstünde duruyor? Dünyanın üzerinde.
Evet hocam.
Dünya neyin üzerinde duruyor?
Oo.
İtme çekme kanunları. Peki bütün bu kanunlar neyin üzerinde duruyor? Yani maddenin özünde ne var?
Hocam evren
Madde manaya mı bağlı? Bunu araştırmaya çalışıyorlar. Bir manam var yani. Esasında temelinde ne var? Yoksa temelinde madde mi var?
ha idea dedikleri mana değil mi hocam?
Evet, ideal dedikleri mana. Mesela onu Tanrı olarak açıklıyor Farabi. Allah olarak açıklıyor. Ama materyalistler diyor varlığın temelinde madde vardır diyor. Yani sandalyenin altında parke vardır, parkenin altında tuğla vardır, tuğlanın altında dünya, dünyanın altında kanunlar, kanun, kan, onun altında kanun vardır diyor.
Ha.
Ya hepsi.
E kanunlara nasıl oldu hocam?
Yani işte kanunu göster diyorsun. E, o devir olur, muhal olur diyor. Yeniden başlayalım, yeniden sandalye. Ya orada biraz sıkışacaklar materyalistler. Buraya dikkat edelim.
Anladım.
Şimdi materyalizm, bilinç, ruhsal varlık, düşünsel ve tinsel varlık da dahil olmak üzere tüm varlığı madde olarak kabul ediyor Tonguç. Madde dışında başka bir varlığın bulunamayacağını ileri süren bir realizm madde. Anlaşıldı mı?
Gerçekçilik, realizm hocam.
Aynen, real. Şimdi Demokritos'a göre evet atom bulmuş.
Atomu bulan adam hocam.
Sen nereden biliyorsun atom bulduğunu?
Hocam Mehmet Hoca'nın videosunda izlemiştim. Atomu ilk atom diyen adam e, Demokritus'muş hocam.
Bu tost olan atom değil değil mi? Şunlardan bahsediyorsun.
Evet hocam, normal maddenin yapı taşı.
Tamam. <laughs> Ama çok güzel çizmişler ya Demokritos'u. Var bir adam yakışıklı adammış esasında. İnşallah.
Hocam saç sakal birbirine karışmış ya.
Aynen, neyse tamam. Ben sadece acıdım adama o yüzden. Şimdi Demokritos'a göre Demokritos he?
Homeless hocam.
<laughs> Homeless, evet, yurtsuz diyorsun.
Homeless, homeless. Evsiz.
Şimdi Demokritos'a göre varlık atomlardan oluşur diyor. Atom meydana gelmemiş ya da yok olmayacak, hep aynı kalan, değişmeyen maddi nitelikli küçük elemanlardır diyor Demokritos. Bölünemeyen en küçük unsurdur diyor. Atomlar birbirinden yalnızca biçimleri, boyutları bakımından farklılaşırlar diyor. Dolayısıyla temelinde maddenin atomlar vardır diyor. Anlaştık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Şimdi Epikuros diye bir adam var. Epikür, hani manikür, pedikür, bir de Epikür var bu. Epiküros'a göre varlık ise Tonguç. O da diyor ki Demokritos'ta olduğu gibi o da maddenin atomlardan oluştuğunu düşünecek.
Ha, farklı bir şey söylememiş yani.
Aynen, atomlardan. Epikuros'un atomcu görüşü onun hazcı dünya görüşüne bir dayanak oluşturmak oluşturuyor. Anlaşıldı mı? Yani hedonist bir dünya görüşü var bu adamın. Ona dikkat etmemiz lazım.
Hedonizm hocam zevk almak istiyor değil mi hocam?
Aynen, zevk alma. Şimdi biz gelelim esas büyük materyaliste. Bu önemli bir adam.
Oo.
Bak şimdi Karl Marx. Karl Marx'a göre varlık maddedir diyor. Maddeyle başlar, insan düşüncesiyle devam eder. Yeni bir varlık alanlarına dönüşür diyor.
Evrende bilinemeyecek hiçbir şey yoktur. Henüz bilinemeyenler vardır. Yani biz dedik ya yer çekimi kanunlarının altında da ne var? Mana vardır dedik. Yani biz biz temelinde ne düşünüyoruz?
Evet hocam.
Allah'a inanıyoruz. Neden? Yani nasıl bu kalem kendi kendine olmadıysa elimiz de kendi kendine olmamıştır diyoruz. Bizi yaratan bir Allah vardır diyoruz ve diyoruz ki bu Allah işte bize bir sürü imkan sunmuştur diyoruz. Mesela sen annenin karnındayken sana anne sütü lazım olacağını biliyor muydun?
Hocam nereden bileyim?
Bilmiyordun ama çıkar çıkmaz hemen anne sütü hazırdı mesela. Peki dört yaşındayken veya üç yaşındayken bir sürü meyve sebzenin çeşitleriyle karşılaşacağını biliyor muydun? <clears throat> Bilmiyordun.
Bilmiyordum hocam.
Hepsiyle karşılaştın. Veya beş yaşındayken bir kıza aşık olacağını biliyor muydun?
Hocam beş yaşında e, evet bilmiyordum hocam.
Bilmiyordun ama on dört on beş yaşına gelince bir kıza aşık oldun. Belki de olmadın. Hala yalnızsın. O da ayrı mesele tabii ki.
Hocam hep platonik aşklar hocam.
Hep platonik aşklar. Belki yaşın ilerledikçe en sonunda diyeceksin ki ya bir dakika beni yaratan kimdir diyeceksin. Ve onun da karşılığını göreceksin Tonguç inşallah. Tamam mı?
Anladım hocam.
<laughs> Belki de görmüşsündür.
İnşallah. Peki Karl Marx ne diyor hocam tam olarak?
Karl Marx diyor ki maddenin özü, pardon varlığın özü maddedir diyor Tonguç. Adam materyalist.
Yani Tanrı'ya inanmıyor.
Aynen, Tanrı yoktur diyor. Her şeyin özü haşa maddedir diyor. Evrende bilinemeyecek bir şey yoktur diyor. Her şey bilim ve teknik sayesinde bilinir diyor. Yani öyle Allah tövbe haşa Allah'tır falan öyle şey gerek yok. Yani hiçbir şey yoktur diyor bilinemeyecek. Mutlaka bilinir diyor, görülür diyor. Diyalektik materyalizm diye bir şey yapıyor.
Hocam bilim her şeyi çözer mi?
Bilim esasında akıllı bir insan bilimle her şeyi çözebilir. Yani kafasını çalış... Bak şöyle diyeyim, şöyle diyelim sana Tonguç. Şimdi bir
Hocam sevgiyi açıklayamıyorlar ama bilimle.
sevgiyi de açıklarlar Tonguç. Sevgi, şimdi nasıl sevgi gözükmediği halde görülebiliyor, <clears throat> akıl gözükmediği halde olduğunu ispat edebiliyor. Mesela ben şimdi sana dokuz kere yedi desem sen bunu bildiğin zaman demek ki aklın olduğunu gösteriyorsun bana. Halbuki normal aklını şöyle kapak gibi göster desem gösteremezsin. Bir de şu var Tonguç. Şimdi hani Allah insanlara irade vermiş. İsterseniz böyle Karl Marx gibi maddedir dersiniz demiş. İsterseniz Farabi gibi, Farabi gibi Allah vardır diyebilirsiniz demiş. Bununla alakalı da bize irade vermeden önce sormuş. Normal böyle bir taş ya da bir işte ağaç çiçek olarak mı yaratılmak istersin yoksa insan olarak mı? Mesela sana sormuş, sen demişsin ki ben insan olarak yaratılmak isterim. Bu imtihanı kabul etmişsin sen. Diyeceksin ki ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Şöyle düşün Tonguç. Sen bizim ilk videomuzu hatırlıyor musun?
E, hatırlamıyorum hocam.
Hatırlamıyorsun. Ama ben şimdi ilk videoyu izletsem sana, aa evet kalemi böyle yapmıştık, aa böyle yanlış yapmıştık dersin. iki yaşını hatırlıyor musun Tonguç? iki yaşını hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum hocam. Nasıl?
Ama ben sana önce on bir on iki yaşındaki videolarını izletsem, sonra dokuz yaşındaki yavaş yavaş zihninde bir şeyler canlanmaya başlar. Hepsi hafızanda saklı esasında.
Evet hocam.
Zamanla iki yaşındaki videoyu bile aa evet ben burayı hatırla, doğru ben bebekken bunu yapmışım diyebilirsin. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Mesela üç yaşındayken bir evde oturuyorsanız, yıllardır da o eve taşınmadıysanız sana o evle alakalı bir resim gösterirse belki hatırlamazsın. Ama o evde yaşadığın çocukluklara yavaş yavaş getirilsen hatırlarsın. İşte insan da doğmadan önce kendisine o soru sorulan anı hatırlayacak. Ve diyecek ki aa ben bunu seçmişim ya, insan olmayı irademi seçmişim ve kendi irademle ya Marx gibi düşünmüşüm ya da Farabi gibi düşünmüşüm diyebileceksin Tonguç. Anlaşıldı mı?
Anladım hocam.
Biz kendimiz istedik yani, yoksa e, ve şu da önemli.
Anladım.
Bizi yaratan Allah yaratmayabilirdi, öyle değil mi?
Evet hocam.
İradesini kullandı. Sen dolayısıyla niye yaratmış, neden yaratmış, niye madde demene gerek yok. Onun iradesi. Ben şimdi sana cebimden çıkarıp iki yüz lira veririm ama arkadaşına bir milyar veririm. O benim iradem.
Anladım hocam.
Karışamayız yani ona. Şimdi o zaman Tonguç
Hocam şöyle bir tişört gördüm geçen gün.
ne diyor?
Ee, şey yazıyordu hocam. Ee, God, e, Tanrı öldü diye yazıyordu hocam tişörtün önünde.
Allah Allah.
Altına da şey yazmış. Nietzsche diye imza atmışlar. Nietzsche diye bir adam varmış.
Evet.
Tanrı öldü diyormuş.
Nihilist. Evet.
Ondan sonra tişörtün arkasına şey yazıyordu hocam. Nietzsche öldü. Altına da imza Tanrı yazıyordu hocam.
<laughs> Güzelmiş.
Bayağı bomba bir tişört hocam.
Güzel bir şey olmuş gerçekten. Allah rahmet eylesin diyelim o zaman Nietzsche'ye.
Amin.
E, Nietzsche bir hiçe gitti ya, yapacak bir şey yok. O zaman ödüllü sorumuzu cevaplamaya devam ediyoruz Tonguç.
Tamam hocam.
Diğer videomuzda da hem düşünce hem maddeye geçeceğiz.